Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle hayatın çok önemli ama çoğu zaman ikinci plana attığın bir yönünden konuşacağız. Uyku. Belki farkında değilsin ama uyku sadece bedenin dinlendiği bir süreç değil. Uyku aynı zamanda zihninin yenilendiği, duygularının şifalandığı ve yaşam enerjinin tekrar doğduğu en değerli zamanlardan biri. Ama günümüzde çoğumuzun yaşadığı ortak bir sorun var. Düzensiz uyku ve uykusuzluk. Sabahları yorgun uyanıyorsun. Gün boyu dikkatini toplamakta zorlanıyorsun. Enerjin çabuk tükeniyor. Daha da önemlisi, içsel huzurun da zedeleniyor. Bu videoda seninle şunları anlatacağım. Sana şunları anlatacağım. Uykusuzluğun hayatına nelere sebep olduğunu, uykunun aslında sana sunduğu gizli hediyeleri ve uyku düzenini sağlamak için yapabileceğin basit ama çok etkili yöntemleri. Şimdi kendine bir sor. Kaç kere yatağa yattığında zihnin susmadı? Kaç kere biraz daha diyerek ekranlara baktın, uyumayı erteledin? Kaç kere sabah çalar saat çaldığında yataktan kalkmak sana ağır geldi, zor geldi, işkence geldi? Aslında bu sadece basit bir uyku sorunu değil. Zihnini bulaş-, bulanıklaştırıyor, kararlarını net veremiyorsun. Gün içinde daha çabuk öfkeleniyorsun, sabrın da azalıyor. Hayat enerjin düşüyor. Yaşamdan keyif almak zorlaşıyor. Bir de bunun derin tarafı var. Uyumadığında ya da düzensiz uyuduğunda farkında olmadan kendini yaşamın akışına kaptırıyorsun. Çünkü uyku seninle hayat arasında bir köprü. Sen o köprüden geçmezsen yeni güne tam anlamıyla hazırlanmış olamıyorsun ne yazık ki. Peki ne yapabilirsin? İşte sana uykunu daha verimli, huzurlu ve dengeli hale getirmek için birkaç adım. Kendi uyku ritüelini yarat. Yatağa girmeden önce on dakikanı kendine ayır. Telefon ta- ve tablet gibi tüm ekranları kapat. Loş bir ışık yak. Belki lavanta gibi rahatlatıcı bir koku kullanabilirsin. Lavanta yağını yastığına hafifçe birkaç damla koyabilirsin. Bir bardak ılık su iç. Bedenine dinlenmeye hazırlanıyorum mesajını ver.
Nefesinle bedenini rahatlar, rahatlat. Uyumadan önce derin nefesler al. Her nefeste tüm günün stresini içine çek ve verirken bu stresin hepsini bıraktığını hayal et. Bunu yedi sekiz kere yapmanı tavsiye ediyorum. Göreceksin ki bedenin gevşeyecek ve zihnin dinginleşecek. Nefes alırken karnının şişti, şiştiğine ve nefes verirken karnının indiğine dikkat et. Şükürle uykuya dal. Yatağa girmeden önce günün içinde minnet duyduğun üç şeyi hatırla. Bu kalbini hafifletir ve seni huzurlu bir frekansa çeker. Böylece uykuya daha kolay dalarsın. Rüyalarına niyet et. Uykuya dalmadan önce kendine şöyle söyle. Bu gece dinlenmeyi, yenilenmeyi ve içsel rehberliğimi almayı seçiyorum. Bu niyetle uyuduğunda rüyaların sana ipuçları ve ilhamlar getirebilir. Aynı saatte uyumaya çalış. Bedenin belli bir düzene bayılır. Her gün aynı saatte yatağa gitmek seni hem daha hızlı uyutur hem de daha enerjik uyandırır. Özellikle on ile iki arası bedenin en çok yenilendiği saatlerdir. Yani sevgili dostum, uykunu artık sadece gözlerini kapattığın bir an gibi görme. O aslında senin için bir şifa, bir yenilenme ve yaşam enerjini temizleme süreci. Düzenli uyuduğunda daha canlı olacaksın, daha huzurlu hissedeceksin ve hayata karşı daha açık, daha güçlü olacaksın. Unutma, düzenli uyku yaşamın en basit ama en güçlü şifasıdır. Eğer bu videoyu beğendiysen uyku meditasyonu videomu lütfen izle. Onu üst köşeye linkleyeceğim. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve yorum yazmayı lütfen unutma. Çünkü birlikte çok daha fazla insana ulaşabiliriz. Işık ve sevgiyle kal. Hoşça kal.